Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok basit sihirli halka tekniğini göstereceğiz. Dilerseniz yapımına geçebiliriz. Evet hanımlar, e, sihirli halka e, gördüğünüz gibi motifin ortasındaki açıklığı mümkün mertebe bize daha az e, gösteriyor. Bakın şu şekilde elimi iki defa doladım. Şu şekilde. Tığımı buradan geçirip normal ilmeğimi alıp, pardon, evet, birinci düğümümü attım. Şu şekilde üç, dört, beş, parmağımı çıkartabilirim artık. altı, yedi, sekiz. Yani diyelim sekiz tane yaptık, yapmak istiyoruz. Şu aşağıda görmüş olduğunuz ipi ortadaki halkayı tutarak şu şekilde sıkıyorum. Bakın. Şöyle göstereyim. Sıkıyorum. Gördüğünüz gibi ortası kapandı. İlmeğimi alıyorum. Bu ip fazladan kaldı. Bakın. Başlangıç noktama gelip ilmeğimi alıp içinden geçirerek kapatıyorum. Şu şekilde. Dilerseniz tekrar yapalım. Söktük. Bakın. Parmağım bir, iki kez doluyorum. Tığımı alttan alıp ilmeğimi çekiyorum. Bir, iki, artık çıkarabilirim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çıkarttım. Bakın, ilmeğim şu tarafta. İpimi sıkıyorum.
Biraz ilmeğimi kaçırdım sanıyorum. Bakın başlangıç noktasına geliyorum. Kapama işlemimi gerçekleştiriyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Yani şu altta kalan ipimizi sıktığımızda ortada boşluk kalmıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuşuzdur. Bizi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, mutlu kalın.